Niloya kostümü giyen Azra ve Mario kostümü giyen Selim'le birlikte çılgın çöp kovası oyunu oynuyoruz. Rengarenk kağıtları buruşturalım.
İşte. Oldu mu?
Hayır.
Olmadı. Tamam, ben de kıyamadım kağıtlara.
Yes papa. No papa. No papa. Ha ha ha.
Anne, biliyor musun, ben kağıtları kıyamıyorum.
Sen hangi renk olacaksın Selim? Mario. Sen kırmızı ve mavi renkler ol, tamam mı? Niloya da sarı ve yeşil olsun. Ya da sarı ve kırmızı olsun.
Bıyığımı istemiyorum artık. Çalışacağım artık. İşte oldu. Çok komik oldu, çok komik oldu, çok komik oldu, çok komik oldu. <laughs> Galiba benim Mario'nun bıyıksız haline alışmam gerek. Ama böyle de sevimli oldu, değil mi?
Çılgın çöp kovası sabırsızlanıyor artık oyunu oynamak için. Ortadaki düğmeye basıyoruz ve başladı. Çöp kovasındaki çöpleri sayalım bakalım kim kazanmış. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11. Toplamda 11 kağıt var. 5 puan Azra, 6 puan Selim. Selim kazandı. Hadi şimdi ikinci turu oynayalım. Çılgın çöp kovasını şimdi de ikinci seviyeye ayarlayalım. Yani daha da zor. Hazır mısınız? Basıyorum düğmeye. Hazır mısınız?
Hazırız.
Aa! Sarı sarı.
Düşürme Mario.
Yay! Basket, basket, basket.
Mario? Ne oldu? Yorgun ve bitkin görünüyorsun.
Evet, uyuyacağım sanki. Şuraya bakın, bütün çöpleri ben topladım. Kim kazandı? Kim kazandı? Oh, bu bayılmış. Uyumaya devam edeyim. Uyuyacağım, bakmayın bana. Beni kayalım. Bıyıkların çıkmış Mario. Ah, yine mi? Of, ben geçişe gireceğim. Ah, bu değil. Şapkam nerede? İşte burada şapkam. Mario, Mario, kız Mario, Mario, Mario.
Don don don.
Şapkam nerede? Johnny, Johnny. Yes, Papa. Johnny. No, Papa. Nice. No, Papa. Ha ha ha.
Çılgın çöp kovası Niloya ve Mario'yu oldukça yormuştu ve uyuyakaldılar.
Böyle daha çok videolar gelsin ister misiniz arkadaşlar?
İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Yeni bölümlerimizi kaçırmamak için ücretsiz abone olup zil tuşuna basmayı, videomuzu paylaşmayı ve beğenmeyi sakın unutmayın.
İşte bu Mario'dur.